Sükutla demleniyorum çaresizce. Çoktan ölmüş notalar. Zaman kendini sokan akrep. Yalnızlık kendimi gösteren ayna. Adresimi soruyor pek çok düşüncem. İpi kopan uçurtma gibi saklısın çocukluk gözyaşlarıma. Boş ver, şerefine Valentina. O kadar haklıydı ki herkes. Sonuna kadar haksız olmalıydık. Şahitlerimiz kararsız. Delillerimiz define. Parmak izlerimiz olmalıydı her maktulün yakasında. Dişlerimizde çocuk kanları. Boş ver, şerefine Valentina. Onca masumun inadına en günahkar biz olmalıydık. Kendimiz kurup pusulalarımızı, ruhlarımızı boyayıp haritalara. Gözlerimizi bozmalıydık gözlük takmak için. Üstümüz başımız cinayet. Bir daha gelseydik dünyaya, yine bir günah olurduk en fazla. Boş ver, şerefine Valentina.